Toca Boca.
Hmm, hayır ya. Hayır. Ah, bugün okulun ilk günü. Ah, unutmuşum. Ah, ah. Uyan uyan uyan. Ne oldu? Bugün okulun ilk günü unuttun mu? Ha, doğru doğru. Koş koş koş. Olamaz, saat kaç saat kaç? Hah, hmm, şurada yazıyordu. Dur saati bulayım. Masamda saat var. Ha, oh. Daha saat yediymiş. İyi. Hadi ama yine de hızlı olmalıyız. Ah, ah. Ah, bugün okulun ilk günü. Bugün okulun ilk günü. Yaşasın. Yaşasın. Sonunda. Ah, la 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 la. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Oy, sonunda. Artık artık çocuklar okula gideceğiz. Biz kafa dinleyebileceğiz. Oh, erik dalı gevrektir. <laughs> Ay, bugün çok mutluyum. Bugün çok mutluyum. Ah, şurada oturmakla başlayayım güne mutlu mutlu. Ah, çocuklar hadi hazırlanın, hızlı olun, hızlı olun. Annemiz niye bu kadar mutlu bugün? Hiçbir fikrim yok ki. <clears throat> Her neyse, çantamızı toplamalıyız. Evet evet, giyinmeyi de unutmayalım ama tamam. Ee, tamam benim çantam burada. İçine bir tane popit, sulum. Bu su doldurmuştum akşam zaten. Bir tane not defteri alayım çünkü kitaplarım daha gelmedi. Hmm, birkaç da kalem alayım. Tamam. Ben hazırım. Benim de hazırlanmam gerek. Çantamın içine birkaç kalem ve cetvel alayım. Daha sonra hmm, defterlerim neredeydi benim? Ee, şurada hemen onları da alayım. Tamam. Çantam hazır. Anne hazırız hazırız. Evet, tamam çocuklar, ben hemen kahvaltıyı hazırlıyorum. Erken çıkmalıyız. Giyinmediniz ki çocuklar. <gasps> Doğru doğru. Okulun ilk günü ne giysem acaba? Oo, bu güzel durdu da bilemedim. Hmm, yok elbise giymem. Bu, bu da çok garip durdu. Hmm, hayır. Mm-mm, en iyisi bu.
Wow, yakıştı bayağı bir. Evet. Huh. Ben ne giysem? Ha, zaten dün hazırdı. Şunu giyecektim. Evet. Vay, güzel durdu. Hadi gidelim. Vay canına, yakışmış, sağ ol. Evet çocuklar, siz hemen oturun. Ben kahvaltı zaten dünden hazırlamıştım. Hatta bir haftadan önce de hazırlamıştım. Bir ay önce de hazırlamıştım. Ki hemencecik sizi göndereyim diye. Ee, niye? Ama hepsi bozuldu, o yüzden tekrar hazırlayacağım. Yok yok yok. Ee, geç kalmayın diye. Ha, geç kalmayın diye. Ha tamam. Şunları birleştirelim, güzel bir kahvaltı yapalım. <laughs> Tamamdır çocuklar, hadi bakalım. Et sana, bu da sana. Hadi bakalım yiyin. Annemiz en sevdiğimiz yemekleri yapması çok iyi. Aynen. <sighs> Öh, çocuklar, burada ayrılma vaktimiz geldi. Görüşmek üzere çocuklar. Anne ya, okula gitmek istemiyorum çok iyi. Evet çocuklar, hadi gidin, hadi gidin. Ama anne, okula gitmek istemiyoruz. Gerçekten biz tatili seviyorduk. Çocuklar, yeni arkadaşlar edinirsiniz falan, siz gidin hadi. Aa, tamam. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Ah, gittiler, gittiler, gittiler. Ne? Gittiler mi? Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın, eller. Eller ne derse desinler, o işleri bilesinler. Ah, gittiler. Hadi en büyük alışverişimizi yaparım. Restoranlara gidelim, dolaşalım, sinema, sinemaya gidelim, akşam yemeğine gidelim. Hadi.